Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlere Roblox'tan nasıl iki hesaptan girilir onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, Play Store'ya giriyorsunuz. Yazıyorsunuz ki paralel paralel Space yazıyorsunuz ve onu indiriyorsunuz. Sonra bu Space'yi siliyorsunuz. altmış dört bit yazıyorsunuz paralelle. Şimdi altmış beş altmış dört bit support'u yüklüyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi benim internetim biraz kötü de bunlar yüklensin, indirilsin, ben size göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben bunları indirdim. Şimdi arkadaşlar diyeceksiniz ki ikincisini neden bir yüklüyorsunuz? altmış dört bit olmaz mı diyorsunuz? Hayır, olmaz arkadaşlar. İkisi de yüklü olmalı. Ve çoklu hesaba giriyorsunuz. Paralel Space'yi yani. Aç'a basıyorsunuz. Giriyor şimdi. Agree and Continue'ye basıyorsunuz. Devamı basıyorsunuz. Hepsine izin verin arkadaşlar. İzin ver, izin ver. Hazırlanıyor şimdi. Evet, başlat. Arkadaşlar bakın. Buradan Roblox'u ekleyin. Kabul ediyorum. Buradan uygulama ekleye basıyorsunuz. Tabi Roblox yoksa. Buradan bunu eklemek istiyorum ben. Yani Roblox'u. Evet. Ekledik. Bakın şurada. Roblox'a giriyoruz. Buradan ha. Buradan. Bu programdan giriyoruz. Ve izin istediği gibi. Heh. Bakın altmış dört bit support diyor. Hepsine izin verin. Heh. Burada çıkmayın ha sakın. Bu geç yüklenebilir. Heh, açıldı. Bekleyin. Heh. Şimdi arkadaşlar bu izin verin açılsın. Şimdi açılmasını gözlemeyek ya. Uzun sürüyor. Evet. Bakın arkadaşlar buradan kayan pencereler var. Bakın. Heh. Buradan ben bir hesabıma gidip geleceğim.
Evet arkadaşlar, girdim ben hesabıma. Siz de kendi hesabınıza girirsiniz. Evet arkadaşlar, bakın. Burada kayan pencereler var. Bakın şu. Evet, ona basıyorsunuz ve bakın. Şimdi buradan çıkıyorsunuz. Buradan Roblox'a giriyorsunuz ve iki. Evet, bunu büyütmeyi de göstereceğim şimdi. Olmazsa olmaz. Ama başka hesaptan girmelisiniz arkadaşlar. Yoksa iki hesaptan aynı anda bir oyuna giremezsiniz. Yani ben ikisini de aynı hesaptan yaptığım için bakın göstereceğim şimdi. Mesela ben Brookhaven'a giriyorum. Güncelleme gelmiş bu arada galiba. Evet, yükleniyor. Orada kalıyor ama. Şimdi bakın. Böyle olsun, açılsın. Evet, bakın arkadaşlar. Bunu nasıl büyütürsünüz? Üstüne basıyorsunuz iki tane. Neyse, büyütme. Bye bye. Görüşürüz.